Bölgesel incelmede en etkili, hızlı ve sağlıklı sonucu alabilmeniz için öncelikle tanita tartı ile vücut analizinizi yapıyoruz. Bu vücut analizinde neleri görüyoruz? Metabolizma hızı, yağ kas oranı, vücuttaki ödem gibi birçok problemi değerlendiriyoruz. Ardından vücut yapınıza bakıp vücudunuzun neye ihtiyacı varsa kişiye özel protokol oluşturuyoruz. Bölgesel incelmede 13 farklı yöntemimiz var. Peki bölgesel incelmeyi hangi bölgelere uygulayabiliriz? Gıdı, kollar, karın, iç bacak, popo, basen, bacaklar gibi birçok bölgeye uygulama yapabiliriz. Bölgesel incelme cihazlarında asıl önceliğimiz o bölgenin tıraşlanması yani şekil alması. Tartıdaki kilonuz değil. Eğer beslenmenize dikkat ederseniz aynı zamanda da hızlıca zayıflayabilirsiniz. Zayıflamak da istiyorsanız diyetisyen desteğimiz de mevcut. Bölgesel incelmeye başlarken tanita tartı ile öncelikle vücut analizinizi gerçekleştiriyoruz. Ardından uzman estetisyenimiz mezura ile vücut ölçümlerinizi gerçekleştiriyor. Ardından 4 açıdan vücudunuzun fotoğrafını çekerek işlemimize başlıyoruz. Paketiniz bittiğinde bütün bu işlemleri tekrarlıyoruz ve aldığımız başarılı sonucu sizler de görmüş oluyorsunuz. Bu cihazlarla birlikte yemenize dikkat etmeseniz bile, kilo alsanız bile her zaman vücudunuzun daha da sıkılaşıp inceldiğini göreceksiniz. Bölgesel incelmeyi her zaman kişiye özel protokoller oluşturarak devam ediyoruz. Haftada 1, 2 veya 3 gelerek hızlı, etkili ve sağlıklı bir şekilde zayıflayabilirsiniz.